Adım Ali Tuğcu. Yeni Tuğcular İnşaat Yönetim Kurulu Başkanıyım. Firmamız Bursa'da 51 yıllık firma. Babalarımız tarafından kurulmuş, bizlerle devam eden, bünyemizde mimarlık hizmeti verdiğimiz bir firma. Projemiz 9 daireden oluşan butik bir proje. 2 blok şeklinde. Toplam 9 daireli butik bir site. İşte çeşitli aktiviteleri, yüzme havuzu, spor salonu, saunası, güvenliği olan bir site. Son derece işleri konforlu, mimari dizaynları en iyi şekilde yapılmış. Çok detaylı ve ince çalışılması gereken bir proje olduğu için siz de takdir edersiniz ki bu şekilde en iyi malzemeyi en iyi şekilde kullanmaya çalıştık. Biz böyle paket sistem dediğimiz verdiğimizde çatıyı boş haliyle verip bir süre sonra onu anahtar teslimi halinde bitmesi bizim de yükümüzü hafifletiyor. Malzemelerin birbiriyle bağdaşması açısından da daha iyi bizim için. Onun için pek böyle malzemeyi alıp da kendimiz işçilik yaptırdığımız yerlerde olmuştur geçmişte. Sorun yaşadığımız için artık şimdi daha kurumsal firmalarla çalışmak bizim için de bir avantaj oluyor. CESA Yapı'yla uzun yıllardır çalışıyoruz. 15 yılı aşkın süredir. Çünkü çatı bizim için en önemli şey. Bütün binayı yaparsınız ama çatıdan bir su aldığı zaman hani insanların dairelerini de berbat edersin. Çatı örtüsü olsun, çatı altına kullanılan, yani paket sistemde ne gerekiyorsa firmayla beraber anlaşma sağladık. Hepsi de yerine getirildi, uygulandı. İşte şapkalar olsun, ne bileyim omurgalar olsun, işte baca etrafları olsun. Bunların hepsi paket halinde Megaron olarak hizmet aldığımız ve memnun kaldığımız ürünler. Çatımızda Megaron Çatı Teknolojileri Megaron V ürünü kullandık. Görsel olarak da hem teknik ekibimize hem bize hitap ettiği için gerçekten memnunuz. Yani bundan sonra ne kullanacaksınız derlerse hiçbir ürün aramadan yine tekrar Megaron çatı sistemlerinin Megaron V ürününü kullanmaya devam edeceğim. Eğer yeni bir ürün çıkıyorsa biz bunun tarafımıza ivedilikle iletilmesini arzu ederiz ki biz yeni kullanacağımız projelerde bunları daha detaylı bir şekilde görelim. Megaron çatı sistemlerinden hizmet alsınlar. En iyi şekilde başları ağarmasın.